Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini vezzeytuni ve turi sinina ve hâzel beledil emin. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Okumuş olduğumuz ayeti kerimeler Tin suresi. Tin suresi yine bir önceki Sure gibi Mekki surelerdendir ve sekiz ayetten müteşekkil bir suredir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke döneminde bir önceki sureye bakılırsa ve ondan önceki yine Duha suresine bakılırsa orada Efendimizin bir takım sıkıntılar çektiğini görmüştük ve Efendimiz'e teselli mahiyetinde o sureler nazil olmuştu. Bu sure ise insandan bahsediyor. İnsanın en mükemmel şekilde yaratılan varlık olduğunu, Allah Teala Hazretlerinin insanı ehseni takvim üzere yarattığını ve daha sonra onu esfeli safiliğine indirdiğini bizlere Rabbimiz beyan ediyor. Bunların ne demek olduğunu izah etmeye çalışacağız inşallah. Birinci ayet, Estaizu billah, vettini ve zeytun. Vettini incire yemin olsun ve zeytun zeytine yemin olsun. Bu iki yiyecek tabi neden Mevla Teala bunları seçti diye sorulacak olursa bu iki gıdanın insan için çok önemli nimetler olduğunu görüyoruz. Çünkü incir mesela birçok hastalığa şifa kaynağıdır. Kitaplara baktığımızda kut hastalığına, basur rahatsızlığına, karaciğer rahatsızlıklarına ve bunun gibi birçok hastalığa şifa kaynağıdır incir. İçerisinde çekirdeği olmayan, yenilmesi gayet rahat, kokusu gayet hoş olması açısından da çok önemlidir. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir incir hediye edildi ve Efendimiz oradaki bulunan ashab ile birlikte o inciri yedi. Daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cennetten eğer bir meyvenin indirildiğini söyleyecek olsaydım bu inciri söylerdim. Yani incir o kadar güzel bir nimet ki sanki cennetten indirilmiş bir nimet gibi o kadar kıymetlidir insan için. O yüzden Mevla Teala incire yemin etti. İkincisi zeytin. Zeytin de aynı şekilde insan için çok önemli gıdalardan birisi. Hakikaten zeytine baktığımız zaman kendisini yiyoruz. Yağını sıkıp gerek içerek gerek efendim yemeklerde kullanarak ondan istifade ediyoruz. Eski şartlarda kandillerin yakımında yine zeytinyağı kullanılıyordu. Dolayısıyla mescitlerin, büyük mekanların aydınlatılması için onun yağından yine istifade ediliyordu. Zeytin de aynı incir gibi insana birçok açıdan fayda sağlayan ve insanın istifadesine sunulmuş önemli bir nimet. Mevla Teala bu iki önemli nimete yemin ediyor. Ve Turi Sinin. Bir de Sina Dağı'na yemin olsun. Sina Dağı Musa aleyhisselamın Allahu Teala Hazretlerinin kelamına muhatap olduğu dağdır. Malumunuz her bir peygamberin farklı farklı vasıfları var. Musa aleyhisselam onun vasfı nedir? Kelimullah olması. Allah Celle Celaluhu ile konuşan peygamber olması. Zira Rabbimiz ve kellemallahu Musa teklima buyuruyor. Allah Musa ile konuştu. Cenab-ı Hakk'ın kelamına muhatap olmuş bir peygamberdir Hazreti Musa aleyhisselam. Sina Dağı da işte o konuşmanın gerçekleştiği dağdır. Ona da yemin olsun. Ve hâzel beledil emin, ve emin olan şu beldeye de yemin olsun. Neresi orası? Mekke-i Mükerreme. Emin belde. Her türlü sıkıntıdan, her türlü efendim beladan emin olan bir belde orası.
Mevla Teala Hazretleri orayı dünya içerisinde emin kılmış. Bunu biz ayetlerde görüyoruz. Cealna haramen aminen diyor mesela bir ayette. Yine başka bir ayet. Ve men dehalehu kâne amina. Kim oraya girerse emin olur buyuruyor Allah Teala Hazretleri. Mekke-i Mükerreme emin bir beldedir. Allah Teala Hazretleri oraya da yemin ediyor. Şimdi tabii dört şey var yemin edilen. İncir, zeytin, Tur-i Sina ve Mekke-i Mükerreme. Baktığımız zaman iki şey normal yiyeceklerden olan şey, ikisi ise manevi önemi olan yerler. Dolayısıyla Allah-u Teala Hazretleri hem bizim zahiri gıdamız olan iki önemli yiyeceği zikretmiş oluyor, hem de bizim manevi açıdan bize ışık tutan ve bizden önceki yine Musa Aleyhisselam'ın ümmeti açısından da manevi bir önemi, değeri olan Tur-i Sina'ya, yani iki maddi, iki manevi mühim şeye yemin etmiş oluyor bu surenin başında. Peki yemin edildi. Yeminin cevabı dediğimiz cevabul kasem deniyor buna. Yemin edilen şey var. Allah-u Teala Hazretleri bu yemin edilen şeylerle birlikte neye yemin etti? Şimdi orası geldi. Yemin olsun ki lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Muhakkak ki biz insanı en güzel surette yarattık. En mükemmel şekilde yarattık. İnsan kainat içerisinde baktığımızda yaratılan en mükemmel varlıktır. Allah-u Teala Hazretleri en mükemmel varlık olarak insanı yaratmıştır. Zübde-i alemdir. Alemin özüdür aslında insan. Yani kainattaki olan her şeyden insanda vardır. Anasırı erbaa dediğimiz hava, su, toprak, ateş. Bunlar efendim dış alemde olduğu gibi insanın bünyesinde de bunlar vardır, mevcuttur. Hatta insan içerisinde var olan şeyler alemle kıyaslandığında her birinin bir örneğini biz görebiliyoruz. Mesela kitaplarda geçiyor. İnsanın saçı. Saçı efendim dışarıdaki bitkilere benzer. İşte karnı denize benzer. Sırtı işte karaya benzer. Kemikleri dağlara benzer. İçerisinde o damarlarda akan kanlar ırmaklara, akarsulara benzer. Dolayısıyla bu şekilde bir misal e, alemiyle, misal gözüyle bakacak olursak alemde olan her şeyin bir örneği insanda da vardır. Ve dediğim gibi bu anasırı erba da insanda mevcuttur. Hatta insanda bunun biraz daha ötesi, insanda bir de irade vardır bütün bunlarla birlikte. Yani Allah-u Teala Hazretleri alemde yarattığı, dünyadaki diğer varlıklarda olan şeylerin ötesinde insanda bir de ne var? Tercih hakkı var, irade hakkı var, akıl var. İnsan aslında bir anlamda bu mikro alem, makro alem olarak ifade edilen insan aslında alemi sagir, yani küçük alem olarak nitelendirilir ama alemi kebirin bile bir tık ötesinde kabul edilir. Dolayısıyla yeryüzünde, kainatta yaratılan en mükemmel varlık nedir diye soracak olursak insandır. Hatta anlatılır, Halife Mensur zamanında bir adam hanımına dedi ki eğer sen aydan daha güzel değilsen seni üç talakla boşadım. Böyle bir kelime sarf etti. Tabi daha sonra bu mesele mahkemeye yansıdı. Hanımı dedi ki bu adam beni boşadı üç talakla. Ne dedi? Bu şekilde söyledi. O zaman halife oradaki ulemayı topluyor, fukahayı topluyor. Bu adamın sözünü Değerlendirmek üzere. Hepsi diyor ki boşamıştır. Bu sözüyle birlikte nikah bağları gitmiştir. Fakat İmam Ebu Hanife'nin ashabından bir zat o konuşmuyor, bir şey söylemiyor. Halife ona dönüp sorduğunda sen ne diyorsun bu hususa dediğinde o zat bu ayetleri okuyor. Estaizu billah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel surette yarattık ayetini okuyor. Dolayısıyla bu adam sen aydan daha güzel değilsen dedi. İnsan en mükemmel varlıktır. Dolayısıyla aydan da güzeldir, aydan da mükemmeldir. Bu itibarla bakacak olursak boşamış sayılmaz dediğinde halifenin çok hoşuna gidiyor ve bu görüşü benimseyip bu görüşle hüküm veriyor. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Evet, insan en mükemmel şekilde yaratılmıştır. Fakat sonra biz onu esfeli safiliğine indirdik. Esfeli safiliğine çevirdik. Şimdi esfeli safiliğinden maksat yani kafir olan, isyan eden, günah içerisinde olan insanı esfeli safiliğine indirdik. Aşağıların aşağısına indirdik veya cehenneme şeklinde de tevil edilebiliyor kafirler için. Bu anlamda da düşünülebilir. Yahut biz insanı en güzel surette yarattık. Sonra onu esfeli safiliğinden maksat da erdelil umur. Yani ömrünün o son halinde o mükemmel olan varlık ne oluyor? Artık eli ayağı tutmuyor. Efendim aklı zayıflıyor, melekeleri gidiyor, çocuklaşıyor. Çocuktan da daha artık belki bakıma muhtaç hale gelebiliyor. Biz onu en mükemmel şekilde yarattık ve sonra onu esfeli safiliğine, artık erdelil umur diye ifade edebileceğimiz son aşamaya çevirdik şeklinde müfessirlerimiz bunu tefsir ediyor. İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler müstesna. Ve amilus salihat ve salih amel işleyenler. Salih ameller nedir? Kabul gören görüşe göre İslam'ın beş rüknü, beş şartı salih ameldir. Dolayısıyla iman eden ve İslam'ın şartlarını yerine getirenler bunlar müstesna. Felehum ecrun gayru memnun. Onlar için bolca ecir vardır. Kendisinden dolayı başa kakılmayan, minnet duyulmayacak bir ecir vardır. İman edip ameli salih işleyenler için. Ayet-i kerimenin birinci kısmına eğer biz onları, biz o insanı esfeli safiline indirdikten maksat onu erdelil umre çevirdik. Yani artık eli ayağı tutmaz, aklı zayıflar bir hale getirdikten sonra iman edip ameli salih işleyenler müstesna demek ne demektir? Yani o nasıl bir istisna? Bu hususta da tefsirlere müracaat ettiğimizde iki farklı yorum görüyoruz. Bir yoruma göre insan hayatı boyunca eğer iman üzere, İslam üzere yaşadıysa, vecibelerini yerine getirdiyse, Rabbine itaat hususunda eğer gevşeklik yapmadıysa, bu kişi artık ömrünün son aşamasında bir takım ibadetleri yapamamasa bile onlar müstesnadır. Yani yapmış gibi kabul edilir. Yani gençliğinde efendim oruç tutan, sürekli oruçla geçiren bir insan yaşlandı, hastalandı, oruç tutamıyor. O mazurdur. Dolayısıyla yaşlılık sırasında da orucunu tutmuş gibi kabul edilir. Yahut ibadette, taatta gevşeklik yapamayan bir insan yaşlılık sırasında da tabii ki o ibadetlerde bir takım eksiklikler olduğu için o ibadetleri yapmış gibi kabul edilir. Bu anlamda onlar müstesnadır şeklinde istisna diyorlar ki bunu teyit eden tabii hadis-i şerifler de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela buyuruyor. Bir insan hastalık döneminde ya da yaşlılık döneminde eğer ibadet edemezse, gençliğinde ibadet ediyorsa aynı gençliğindeki yaptığı amelleri yapıyor gibi Mevla Teala sevap ve mükafat vermeye devam eder ona diye bu anlamda hadis-i şerifler olduğu için yani bu şekilde onlar istisnadırlar. Esfel-i safiliğindeki o dönemde yapacakları işler yapmış gibi kabul edilir. Bir diğer tefsire göre ise insan esfel-i safiliğine yani ömrünün son aşamasına geldiğinde elden ayaktan düşüyor. Belki akli melekeleri zayıflıyor. Mevla Teala biz onu esfeli safiliğine çevirdik diyor. Ama iman edip ameli salih işleyenler onlar müstesna. Onlar erdelil ömrü görmezler. Yani velev ki yaşlansalar bile elden ayaktan düşüp aklını kaybetme gibi durumlarla onlar karşılaşmazlar diye de tefsir ediliyor. Hakikaten baktığımızda gençliğini Allah yolunda harcayan bir insan kolay kolay rezil bir duruma düşmüyor. Yaşlansa bile aklını kaybetmiyor. Elden ayaktan tamamen düşüp kötü bir hale düşmüyor kısacası. Eğer ömrünü ilimle, ameli salihlerle, zikrullahla meşgul ediyorsa bakıyorsunuz onun yaşlılığı da yine kıymetli oluyor. Yaşlılığı da yine böyle ya bu da yaşlandı artık bunadı gitti gibi bir hal olmuyor. Kur'an okuyan, zikrullahla meşgul olan, ilimle meşgul olan zihinler kolay kolay o erdelil umur hallerini yaşamıyorlar. E bu şekilde de tefsir ediliyor. Ama tabi istisnalar olabilir mi? Olabilir. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Yani bir insan yaşlandığında bunadıysa, Alzheimer olduysa eşittir onun gençliği kötü geçmiştir, gençliğinde ameli salih yapmamıştır gibi böyle bir ters sonuçlar çıkartmamak gerekir. İstisnalar olmakla birlikte bu ayeti kerimeyi bu şekilde tefsir eden ulema da var. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. O halde seni dini yalanlamaya sevk eden şey nedir? Ne seni dini yalanlattırıyor? Dini yalanlamana yönelttiriyor. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah Celle Celaluhu hüküm verenlerin en adili değil midir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerimeyi okuduktan sonra bela ve ene ala zalike mineşşahidin demeyi, evet ben de buna şahitlerdenim demeyi tavsiye etmiştir. Tirmizi'de geçen hadis-i şeriflerde bu beyan ediliyor. Mevla Teala Hazretleri ömrümüzü iman ve İslam üzere yaşayıp son halimizi de hayırlı bir şekilde yine iman ile, kelime-i tevhid ile kendi huzuruna varabilmeyi bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.